Excel eğitimlerine hoş geldiniz. Microsoft Excel'de oluşturduğumuz bir tabloda, cariler tablomuzda vade ve vadesini geçen bir vade tarihleri var gün olarak. Örneğin Karsan Plastik'le altmış gün üzerinden anlaşmışız ama Karsan Plastik altmış günü elli gün daha geçirmiş. Erbakır altmış gün anlaşılmış, altmış günü sekiz gün daha geçmiş. Ortalama olarak bunlar. Yurdunkulu Makine ile kırk beş gün anlaşmışız. Yurdunkulu Makine ödemelerini kırk beş günün üzerine yirmi dokuz gün daha ekleyerek ortalamada yapmış gibi bir tablomuz var. Şimdi bu tabloları bir grafikte dökmek istersek, yani vadesi ve gecikme vadelerini, bakın tablonun tamamını seçiyorum. Ekleden sütun grafiklerine geldiğiniz zaman sütun grafiklerindeki üç farklı sütun grafiğimiz var. Kümelenmiş. Bu çok uygun bir grafik türü değil arkadaşlar. Bu daha çok satış değerleri göstermek için, artma, azalma, büyüme, küçülme gibi değerleri göstermek için kullandığımız bir tür. Yan taraftaki yığılmış sütun da çok uygun bir grafik değil. Aslında amacımıza uygun ama bizim buradaki amacımız toplamda yüzde yüzü bulmak. Yani Karsan Plastik toplamda yüz on günde ödeme yapmış bize ortalaması. Bunun dağılımını görmemiz lazım. Yani vadesinde mi ödeme yapmış, gecikme vadesi, vadesinden önce mi sonra mı gibi. Bunun için en uygun grafik türü en sondaki yüzde yüz yığılmış sütun grafiği. Bakın bunu seçtiğiniz zaman ve şuradan grafik başlığını silelim, grafiğimiz büyüsün. Bu daha anlaşılır bir grafik. Baktığınız zaman maviler vadeler. Yani mavilerin yüzde yüz olması lazım ki eğer her şey düzgün ödendiyse, vade, gecikme vadesi sıfırsa doğru demektir. Ama üst taraftaki alan gecikmenin ne kadar çok olduğunun göstergesi. Şimdi bu listeye baktığınız zaman, bu grafiğe baktığınız zaman örneğin en uygun şirketin Erbakır olduğunu, yani vadesine en sadık şirketin Erbakır olduğunu, en geç ödemeyi de Elektra Enerji'nin yaptığını bakın rahatlıkla görebiliyoruz. Hemen şu yan taraftan iki bin on ve iki bin on üç kullanıyorsanız değerleri de gösterelim. Şuradan seçtim. Bakın burada da altmış gün vadenin üzerine elli gün gecikme var. Er, Karsan Plastik'te. Erbakır'da altmış gün vadenin üzerine sekiz günlük bir gecikme var. Ama Elektra'nın otuz gün vadesi varken kırk yedi günlük artı kırk yedi günlük bir gecikme var. Bu sayede baktığınız zaman grafiği okuduğunuzda Erbakır'ın en düzgün firma olduğunu, gecikme açısından en çok sıkıntının Elektra Enerji'de ve Anadolu İnşaat'ta olduğunu görürsünüz. Çünkü Anadolu İnşaat'ta da kırk beş günlük bir vade olmasına rağmen kırk beş günün üzerine ortalama kırk sekiz günlük bir gecikmeyle ödemelerini yapmış, faturalarını ödemiş şeklinde bir liste çıkabilir. Bunu bu şekilde okuyup değerlendirebilirsiniz.